Arkadaşlar ben Bayram Bayram Oyunları'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağım. Ee, biliyorsunuz inceleme videosu çekmiştik. Yani bölüm bir falan demiştim ama e, bir sorun çıktı, ona inceleme videosu yaptım. Şimdi e, <clears throat> bir tane seriye başlıyorum. Euro Truck seri, e, Simulator serisine de başladım arkadaşlar. Tek oyunculu deyip başlayalım arkadaşlar. Şöyle ben bir oluşturmuştum. Böyle şeyler. bir nokta sekizde oynuyorum arkadaşlar. Adı ne olsun? Bayram oyunda olsun. Bu arada SimCity'de sorun çıktı arkadaşlar. Ee, o yüzden e, o da final oldu. Şeyimden de yudumlayayım. Evet. Dünya yükleniyor. Zemin inşa ediliyor. İnşa edilsin bakalım. Evet arkadaşlar. E, bir zaman e, video gelmedi okul başladığı için arkadaşlar. Okula yoğunluk verdim. Salı ve çarşamba okula gitmedim. Bugün de çarşamba zaten. Ee, kar yağışından dolayı. Şimdi böyle bir yerde doğduk. Arkadaşlar bur e, buraya mod da yükleyeceğim. Shader mod. O yüzden oyun daha da güzel olacak. Şimdi düzlük alana çıkalım. İlk önce. Evet, böyle bir yere çıkalım. Bu arada biz sandığı açmıştık. Neyse, sandığı, sandığı boş geç. Arkadaşlar bu arada bir duyuru, bir duyuru daha var. Artık videolar on dakika olacak. Ee, YouTube'a yüklemesi zor oluyor çünkü. O yüzden evet. Keselim şimdi. Bu, ve arkadaşlar bu bir rehber videosu gibi görün siz. Nasıl yapılır, nasıl yapılır onları da göstereceğim. Aa, burada maden gibi bir yer var. Aa, koyun. Yani. Aa, bir sürü koyun var. Tamam, alabiliriz. Hmm. Hatta çalışma masamızı da yapalım. Çalışma masamız. Ve arkadaşlar önceki videolarda mouse'u görmüyordunuz. Ona da bir çare buldum. Artık görüp görüyorsunuz umarım. Şimdi ne yapacaktık? Evet doğru, kılıç. İlk önce bir çubuk yapalım. Bir tane balta. Bir tane de kılıç arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi şu ikisini al. Bunlar burada duruyor. Evet.
Gel sen de keselim. Tamamdır. <clears throat> Üç tane yünümüz oldu arkadaşlar. Şimdi odun kesmeyi de başlayalım. Kesmekle başlayalım. Kesmeyle başlayalım. Evet. Arkadaşlar bu arada şehir kurma bölümleri de gelecek. Onu da söyleyeyim. Bu arada siz de lütfen abone olun. Hiç abonemiz yok neredeyse. Timber mod yüklesem acaba ben? Böyle direkt ağaçlardan ağaçlardan odunlar düşüyor. Çok güzel oluyor. Yükleyeceğim lan. Sizin için yükleyeceğim. on üç oldu. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz artık F P S görünmüyor. Kapattım. Video videoya e, katkıda bulunmaması için. Nasıl lafsa işte. Kötü durduğu için değil. Ve kötü durduğu için arkadaşlar artık F P S kaldırdım. Bu arada ben bildiğiniz gibi e, Bandicam'dan video çekiyorum. Kalitesi de yedi yüz yirmi yaptım. Tamam. Evi yapıp bitireceğim arkadaşlar. Biraz da ev dekorasyonuna önem vereceğim. Bir de e, madene gidelim artık. Sonra da ilk bölümümüzü bitiririz. Evet, otuz dört tane oldu arkadaşlar. Ev buraya mı yapsak ya? Şuradan maden falan da var. Şuradan bir yer yaparım. Ondan sonra ev gibi bir yer, maden evi. Ondan sonra oradan şey yaparım. Koyun da çok. Buranın yay yolu falan da var. Ama şurada maden falan da var. Oraya girip şeyler yapabiliriz mesela. Aynen aynen buraya yapalım biz evi. Hemen odunlarımızı da alalım. Oo, bir sürü odun var. Çok güzel oldu bizim için. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Hop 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 hop. Evet. Gidelim şöyle. Ama şu ağaçlar bize sorun çıkar. Şu kötü dallarını da keseyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalın ismini değiştirmek istiyorum. Adına oyun görev yapmak istiyorum. Sizin görünüş, e, görüş ve öneriniz e, sizin görüş ve öneriniz de e, değiştireyim mi diye sorayım. Çünkü hiç oyun görev diye bir YouTube kanalı ismi yok.
Evet, şöyle koyalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar Flash oyunları da çek çekiyorum. Video yerime ekledim onu da. Evet. Şöyle yapalım. Çekil kanka. Evet, onu da bizim için. Şimdi şuradan atlayalım. Lan atlayalım. Evet. Hmm. Şimdi koy koy. Koyun girme. Lan koyun girdi. Bu arada arkadaşlar bir nokta sekizde e, koyunları, koyunlardan artık et çıkıyor. Bu özellik de hoşuma gitti. Bunlar niye burada anlamıyorum ki. Me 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 me. Evet. Lan lan git lan şerefsiz. Bak. Şöyle şöyle. Şöyle yapsam iki blok mu kalıyor? Ya da şimdilik öyle yapalım. İleride daha da güzel yaparız arkadaşlar. Evet. Koy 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 koy. Bu arada arkadaşlar Minecraft e, serilerin iki, bu seri biterse eğer ikinci sezon da gelecek. Hardcore mod falan. Onları da çekeceğim arkadaşlar. Evet. Bunu da alalım. Şimdi ilk önce bir kapımızı yapalım. Çalışma masasımızı koyalım. Evet. Bu arada çok güzel bir özellik. Artık <clears throat> meşe kapıları üç e, tane geliyor arkadaşlar. Bir tanesi de bize kalıyor eğer iki tane şey yaparsak kapı. Hop. Bir tane yapalım biz tane. Evet. Meşe ağacını koy. Baltayı koy. Baltayı yine odun keseceğim. O yüzden yapma. Şunları alalım bir yatak yapalım. Şöyle ya. Niye oraya koyuyorsun? İki buraya.
Buraya yatak oldu. Hmm, şuraya bir koyalım. Tamamdır. Şimdi kapımızı koyalım. Meşe ağacı şeyini de koyalım. Şimdi gelelim odun kesmeye. Aa, bir de meşalemiz yoktu değil mi? O zaman şu odunlardan şey yaparız. Şöyle. Ee, bir eve. Ondan sonra kasmalar oldu. Baltayı koy. Al meşe ağacını. Ee, tamam. Al iki tane. Ama yetmez. Şöyle yapalım. O zaman. Evet. Direkt koy bunları. İki tane yapalım hatta. Evet. Şunları da koyalım arkadaşlar. Ve kömürümüzü de yapalım. Meşalemizi koyalım. Programımızı bitirelim arkadaşlar. Şimdi ocak yapmaya gidiyorum. Arkadaşlar size soruyorum. Tekstür pack kullanayım mı diye. Çok oldu ya. Çok kötü lag var. Herhalde Bandicam yüzünden. Tamam, bu kadar yeter, daha fazla. Bu arada arkadaşlar ileride modern ev falan kuracağım. Ee, çalışma masasından direkt ocağımızı yapalım. Ocak. Evet. Hmm, şimdi şöyle yapacağım. Bunu getir. Bunları koy. Çalışma masasından bir tane odunu kaptım. Şimdi arkadaşlar odun kömürü yapmak için bunu böyle yapıyoruz. Koyduğumuzda direkt e, kömür olacak. Geldi gördüğünüz gibi. Şimdi e, bir tane bir dakika. O da oraya gitti. E, çubuklar burada. Buradan da iki tane yaptığımızda al sana dört tane, beş tane geliyor. İki de burada. Al sana sekiz meşale. Koy, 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 koy. Buraya da koy. Anasını satayım, buraya da koy. Tamam. Şimdi arkadaşlar yatalım. Gece olmadı mı? Olmamış. Koyun gel eve gel.
Evet. Şu kazmaları da koyalım arkadaşlar. Gece olmasını bekleyelim. Ondan sonra da ya da arkadaşlar bölümü burada bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.